Aleyküm arkadaşlar. Herhalde YouTube kanalımızdan ilk canlı yayınımız. Onun için hem de hayırlı da olsun diyelim kendi kendimize. Daha önceden hep Facebook sayfamızdan yapıyorduk. Artık dedik Facebook sıkıntı oluyor. Bütün aktivitelerimizi YouTube kanalından yapalım dedik. Bundan sonra da hep bu şekilde yapacağız. Dost meclislerimizi, gittiğimiz eş dost ziyaretlerini hemen hemen hepsini de bu şekilde YouTube kanalından paylaşalım diyoruz. Uzun bir ara verdik. Hani bu normalde diziler filan işte yaz tatiline giriyor filan. Sanki biz de yaz tatiline girmiş gibi olduk. Biraz ara verelim dedik. Ama artık bu aramızı yavaş yavaş kapatalım. Bundan sonra rutin olarak her hafta tek yapabiliriz veyahut bir arkadaş ortamından yapabiliriz. Bütün bizi seven dostlarla, bu camiaya gönül veren dostlarla bu yayınlarımızı artık rutine çevirelim ve yapalım diyoruz. Ben tatildeydim. Çoğu arkadaşlar da işte kimisi tatilde şu bu. Kuşlara gelince malum yazın kuşların hepsi tüyde. Biz gittim, gittim geldim aşağı yukarı zerler filan hepsi komple tüye girmiş. Tüy mevsimi ister istemez kuşlar uçmuyor. Yani belki bir iki tane yeni yavrulardan, zerlerden varsa onlar uçuyor. Yoksa diğer türlü ekeler filan uçmaz da uçmuyor da. Uçmazsa ne yapacağız artık? Biz de dedik ki onlar havada uçmuyorsa biz de masada uçuralım. Artık masada uçuruyoruz hep işte. Önceki zer şöyleydi, şu böyleydi. Nasıl diyeyim? Festivale gelince malum yani bu kadar tüyde zaten festivale de kuş uçmaz. Kuşlar yavaş yavaş artık herhalde bu aydan sonra tamamen tüyden çıkar. Bundan sonra herhalde nefes alamayız ama şu dönemde festivale de kuş uçmaz. Şimdi şeye bakıyorum, diğer illerin festivallerine filan takip ediyoruz. Oralarda uçuyor filan ama yani adamlar neredeyse tabanı 40 dakika koymuş. Zer serbest bilmem ne. Oralarda uçuyor.
Ama biz de eke kategorisi olduğu için zer yine belki vardır uçar ama Eke'de yani bu mevsimde kolay kolay kuş zor çıkar. Olmaz da. Onun için festivalle ilgili söyleyeceğimiz bence bu kadar. Bu aydan sonra artık baya baya bir şeyler olur. Yani yine aynı bizim festivalle ilgili kulağımıza gelen birçok sözler de oluyor. Ama biz önümüze bakıyoruz arkadaşlar. Yani bizim hiç kimseyle, affedersiniz öyle bir şey tabir vardır ya, sidik yarışı. Bizim hiçbir yerle bir yarışımız yok. Biz kendi yolumuza bakıyoruz. Biz bizim kendi kuşlarımıza yakışan kuşları uçurmak, dereceye sokmak istiyoruz. Yoksa hiçbir şey yok. Yani kuşlar var, seyrettiğimiz kuşlar var. Onlar da tüyden sonra herhalde çıkar uçar. Şimdi başka yöredeki kuşlara bakıyoruz. Hatta o günü biz arkadaşlarla böyle sohbetlerde falan yaparken dedik ki ya, yani herhalde bunlar başka bir ırk. Ya aklım fikrim ermiyor. Kuş bir saat uçmuş 51 sefer yaptı diyor. Yani yapar demek ki, yapıyor ki tabii ki şey yaptılar ama yani enteresan bir şey. Yani 60 dakikada 51 sefer. Aşağı yukarı yani 1 dakika 2 saniyeye mi geliyor? Neye geliyor? Bu nasıl bir döner veyahut da nasıl bir dönek şeklidir? Nasıl bir uçum şeklidir? İşte onu da sizin takdirlerinize sunuyorum. Yani ben her zaman onu diyorum. Küçükken çocuklar böyle evcilik oynardı. Tahmin ediyorum bu kuşlar herhalde evcilik. Veyahut da bu ırktan türetmişler. Onlar diyorum normal bizim kuşların ırkı değil. Nasıl bir ırk çıkardılarsa böyle işte bir saatte, 1,5 saatte 40, 50, 60 baş yapıyor. Yani bir de baş, o döner gelme de değil, baş diyorlar. Onların tabiri nasılsa o başlar yapıyor adamların kuşu başı yapıyor. Bizimki ne baş yapıyor ne kıç yapıyor. Bizimki geldi miydi bir hakkıyla dönek yapıyor. Hiç de önemli değil. Onlar yine o bildikleri kulvarda gitsinler. Biz bizim yöremize, bizim kuşumuza göre festival tütüğümüzü hazırladık. O kuşa göre de kuşumuz çıkacak Allah nasip ederse. Biz onları puanlayacağız. Onun için hiçbir yerin kuşuyla muşuyla da bizim işimiz yok. Biz kendi kuşumuza bakacağız. Sadece burada bizi ilgilendiren konular ne oluyor?
Bizim kuşumuza sataşma veyahut da laf söyleme, artık karalama veyahut övme ne diyesek diyelim. Öyle bir şey olduğunda bizi ilgilendiriyor. Yoksa diğer yöreler kendiler uçuruyor, kendiler puan yapıyor, kendiler festival tüzüğü yapıyor, cetveli yapıyor. Kendi kendine yani ne, hatta isim de vermekte hiç şey yapmıyorum. Geçen Avrasya Kupası mı ne demişler? Hangi Avrasya nereyse. Avrasya Kupası yapmış, tüzüğü yapmışlar. İşte taklası inen kuş kaç? Herhalde %10 ceza mı alır ya da 10 ceza puanı mı verilir bilmem ne diyorlar yani. Böyle kuşlar uçarsa onlar oyuncak da olur. O kuşlardan bir sürü de dereceye giren olur. Yani ne olacak? Dönmeden ineni puanlarsan, işte bir dönen iki döneni puanlarsan, bunlar yani bizim şeyimiz değil, kategorimiz değil. Onun için biz bizim kendi kategorimize bakacağız. Ali Tecer merhaba kardeş. Muhammed Yıldırım hoş geldin kardeş. Yani biz kendi işimize bakacağız. Kendi kuşumuza bakacağız. Herkes söylesin dursun. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Dediğim gibi yani adamlar kuş uçuruyor. Murat Güngör hoş geldin kardeşim. Adamlar kuş uçuruyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ya. Dönmeden inen kuşu yarışmaya sokup derece veriyorsan orada daha bu işin şeyi bitmiştir yani, daha burada söylenecek söz yokturdur. Onun için ne onların kuşları bizi ilgilendiriyor, ne onların tüzükleri ilgilendiriyor. Ha, hepsi de aman büyük büyük kupalar yapıyorlar. İşte Avrasya Kupası, ne bileyim yarın Asya Kupası, Antarktika Kupası. Ha burada komple Türkiye'yi bence kapsayacak bir kupa yapılacaksa Sivas'ta yapılacak. Sivas Kupası diyeceksin. Komple Sivas'ı çevreleyecek. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Muhammed'im merhaba kardeşim. Yani burada bir aslında eğer ki gerçek oyun kuşu kupasını falan yapacaksak biz Sivas'ta yapmalıyız ki, çünkü bunun önderi Sivas'tır arkadaşlar. Ben hatta şöyle benzetme de yapıyorum. Yani dediği gibi yani Türkiye Kupası değil, Sivas yaparsa zaten Dünya Kupası'nı yapar. Aynen. Şimdi bir kere adamlar kendilerine göre bir yol çizmişler. Hatta ben onu yine aynı hep dost meclislerinde şeyi söylüyorum.
Orada da konuştuğumuzda dedim ki arkadaşlar, bir kere insan ne istediğini bilecek. Eğer ki sürü için köpek arıyorsan kangal arayacaksın. Ne bileyim av için arıyorsan av köpeği arayacaksın. Veyahut da ne bileyim kapıyı bekleteceksen fino köpeği yapacaksın. Önce bunu iyi belirlemek lazım. Biz diyoruz ki biz sürü için kangal köpeği olacak. Ha, kangalla ne bileyim av köpeğini çiftleştirip sürüye götüremez misin? Götürürsün. O da gider sürüye. Ama o sürü beklemez veyahut da kurdun peşine gitmez. Gidemez yani, o cesaret olmaz. Eğer ki sürü için, kurt için besleyeceksen bunu dünya kabul etmiş kangal besleyeceksin. Ha, kangallı av köpeğini eşleştir, ava götür. O da öyle av yapar. İşte aynı kangallı av köpeğini çiftleştir, işte koyun sürüsüne götür. O da öyle bekçilik yapar. Burada önemli olan o kriterler çok iyi ölçmek. Biz ne istiyoruz? Sivas kuşuna yakışıyor. Sesiyle, soluğuyla, işte döneğiyle, titizliğiyle, uçumuyla, gezimiyle, her şeyiyle ayrı olacak. O zaman biz Sivas kuşunu Sivas kuşuna eşleyeceğiz. Biz festival için misal, efendim yani işte hani festivalde ne bileyim gelsin, oynasın, zıplasın deyip ne bileyim Sivas kuşunu başka bir yörenin kuşuna eş edersek bu sefer aynı biraz önceki verdiğim örnekteki gibi ne kangalı bulabiliriz ne av köpeğini bulabiliriz. Ortada kırık bir şey ne oraya yaranabilir ne buraya yaranabilir, uyduruk bir şey olur. Onun için bir kere biz kendi kuşlarımızın içerisinde arayacağız istediğimiz kuşu. Çok arkadaşlar öyle, çünkü onu da biliyorum. Gidiyorlar sağdan soldan işte ya çok giren kuş getirelim bizim kuşa sokalım da işte oradan girsin de bizim kuştan döneğini, hırsını, titizini alsın da öyle bir dünya yok. Onun için hiç olmazsa elimizdeki kuşlarımızı da piç etmeyelim. Kendi yöremize, kendi memleketimizin özüne sahip çıkalım. Onları koruyalım ve bizden sonraki nesillere de onları aktaralım. Çünkü hakikaten artık gittikçe özler kalmıyor arkadaşlar. Gittikçe işte artık teknoloji, ulaşımlar, şunlar bunlar olduğu için çok yerden kuş geliyor, çok yerden kuş gidiyor. Onun için Biz elimizdeki değerlere sahip çıkacağız. Mümkün olduğu kadar işte derneğimiz vasıtasıyla, bu festivaller vasıtasıyla arkadaşlara hep bunları anlatacağız. Ki bizden önce belki hatalar olmuştur ama elimizdeki özlerimize sahip çıkarak bizden sonrakilere aktaracağız ki biz bizim üzerimize düşen görevi yapmış olacağız. Aynen dediğim gibi. Yani şöyle söyleyeyim. Görselliğine şekline aldanıp da malaklıyı kangalla kırarsan tamam görselliği falan çok hoş bir köpek çıkabilir ama istediğimiz işte sürüde bekçiliği yapmak veyahut kurdu kovalamak kurdun peşine gitmez. Sadece süs köpeği gibi görsel olarak çok güzel olur. Kuşta da biz bu hatalara düşmeyeceğiz. Bunu bütün arkadaşlara da anlatıyoruz. Yine anlatacağız. Anlatmaya da devam edeceğiz. Görsellik, şekil mekil hiç önemli değil. Kuş havaya kalktığında yüreğiyle, cesaretiyle, gücüyle, hırsıyla Sivas kuşunu temsil etsin. O görsellikler bizde ikinci planda. Ha tabii ki kuş yerde de güzel olsun. Zaten iyi uçan dönen kuş yerde de güzel oluyor arkadaşlar. Affedersiniz öyle piç gibi olmaz. Uçup inen kuşa bakın. 3 tane yem alır, hanım hanımcık veyahut da efendi gibi hemen çıkar köşesine durur. O bir uçmayanlar işte affedersiniz piç olan kuşlar oradan oraya koşar, oradan oraya yemin en fazlasını onlar yer. Yani kuş bile kendini belli ediyor. İyi kuş, asaletli bir kuş, asaletini koruyor. Her yerde onu gösteriyor. Gelelim en büyük sıkıntıya arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben de tatile gittim geldim. Benim kuşlarda da rahatsızlık var. Bu dış çiçek dediğimiz dış çiçek olmuş kuşlar. Nereden geldi ne oldu onu da bilmiyorum. Ama büyük ihtimal internetten de bir iki takip ettim. Pek tedavisi de yok diyorlar. Kimisi ayakkabı boyası diyor, kimisi cılası diyor, ne bileyim. Dün bir seyrediyorum, kimisi kabuğu kavrat tuz bas diyor. Yani herkes bir telden bir şey söylüyor ama antibiyotik ilaçlar da pek etki de yapmıyormuş. Ama nereden geldi bilmiyorum. Kuş da sokmadım. Yani şu dönemde sokuyoruz yani çok hareket arıyoruz ayrı mesele ama şu dönem zaten tatile de gidip geldim. Kuş da sokmadık ama kuşlarda dış çiçek olmuş. Çok lanet bir şey. Sadece ben şunu diyorum. Hatta bugün benim yanımdaki arkadaşlarla da konuştum. Biz yazın yavru alıyoruz. Bence en büyük hatalarımızdan biri de bu. Özellikle 8. 9. 10. aylarda, bu aylarda kuşlardan yavru almak bence kuşa en büyük ihanet. Çünkü hayvan kendisini Tüy değiştirmeye hazırlıyor. Ve hatta tüye giriyor. Şimdi tüye giren kuş normalde yarı hastadır arkadaşlar. İşte hayvanlarda karın ağrısı, yani bu bilimsel şey olarak işte o tüy döneminde karın ağrısı oluyormuş. Yani hayvanlar keyifsiz oluyor, iştahsız oluyor. Şimdi böyle bir dönemde biz bir de o hayvana yavru alıp yavru baktırırsak, zaten sıcaklar normal, bir de demir kümesler dışarı 30 derece ise içeri 35-40 derece oluyor. Öyle bir sıcakta o hayvanları da öyle bekletsek ondan sonra ne oluyor? İster istemez hayvan güçsüz düşüyor. Hem tüy değiştirecek, hem rahatsız, hem yavruya bakacak. Bu dönemde ne oluyor? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dönemde o zaman da ne oluyor? Hayvanlar hem tüye uğraşıyor, hem yavru büyütmeye uğraşıyor. Zayıf kalıyor, bünye zayıf kalıyor. Zayıf da kaldı mıydı? Zaten yani yuvalar mikrop yuvası kaynıyor misali. Ondan sonra hayvanlara bir bakıyorsun hastalık gösteriyor. Bu sefer baktık diyoruz. Daha ben arkadaşlara tavsiyem benim. Yaz, aynı hatayı ben de yapıyorum ama yaz döneminde gerekirse ayırma değil. Yumurtladıysa boş yumurta koyacaksın. Hayvan hem kendini dinlendirecek hem de yavruya bakarak kendini yıpratmayacak. Sadece tüyüyle uğraşacak. Bu defa ne olacak? Hayvan daha güçlü olacak. Mikroplara karşı daha dirençli olacak. Yani hastalanma oranı düşecek. Şimdi bu şeyde de tabii ben onu benim kardeşimle birkaç defa da söyledim, veteriner. Ona şey yapmıştım ki işte ne bileyim 8. 9. ayda erkekleri bir tarafa ayırıyorum, dişileri bir tarafa ayırıyorum, eşten ayırıyorum. 12. 1. ayda atıyorum eşe hazır olsun diye. Hayırlı akşamlar kardeşim. Eşe işte 12. 1. ayda atıyoruz. Daha hazır oluyor. Daha hemen eşleşiyorlar, yumurtluyorlar filan. Hatta dedi ki o zaman bence yanlış abi dedi. Niye hayırdır? Dedi ki hayvanların kendi öz şeyleriyle, doğasıyla dedi hiçbir şekilde dedi şey yapmayacaksın. Bozmayacaksın. Niye? Dedi ki yani yumurtlamayan bir kuşu yumurtlatabiliyor musun? Yok. O zaman yumurtlayan kuşu engelleyebiliyor musun? Yok. Bırak dedi hayvan doğasını yaşasın. Eğer ki kendini hayvan hazır ettiyse bırak o gitsin yumurtlasın. Ha ezmek mi istemiyorsun?
Koy boş yumurta dedi. Yatsın dinlensin. Sen şimdi hayvan kendini yumurtaya hazırlıyor ama eş etmemişsin bilmem ne veya erkek çok kızmış. İşte çiftleşmesi lazım, sen çiftleştirmiyorsun. Niye dedi yani, amaç ne? Bırak dedi eşleşsin. Yumurtlasında baktım yani bana mantıklı geldi ama kim arkadaşlarla da konuştuk. Yok canım işte ayırıyoruz da dinleniyor da filan. O da olabilir ama bence hayvanların doğasıyla zaten her türlü uğraşıyoruz. Bari en azından o eşleşme bilmem ne şeyine müdahale etmeyelim derim bence. Öyle müdahale etmezsek yumurtlayan yumurtlasın. Ha, yavru alma yine yatsın dinlensin ki hayvan yumurta yattığında bence daha da sağlıklı oluyor, daha da keyifleniyor. Yani bu eş atma bilmem ne şeyinde çünkü bütün yörelerde gördüğüm şeylerde hep öyle. İşte eşten ayırıyorlar hemen zaten dişi erkek çok kızıyor. Zaten bir attı mıydı bir anda bir haftada yumurtlatıyor. O hayvanı o zamana kadar niye işkence çektirelim ki? Zaten boş yumurtaya da yatarsa o dinleniyor. Yumurtadan kalktı mıydı hemen hayvan kendini çünkü bakıyor ki yumurta boş, hemen kendi zaten yumurtadan kalktıktan bir hafta sonra da tekrar yumurtluyor. Yani o kadar bence o eşten ayırmada o kadar önemli değil. Ha, ama işte birisi diyecek ki ya ilgilenemiyorum, yumurtayı takip edemiyorum, bir bakıyorum ki çıkmış bilen. Onlar da olur ama yani yazın alınan yavru da pek sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Çünkü hayvanlar tüye giriyor kendi derdinde. Sıcak bir taraftan bastırıyor. Yarım yamalak kusuyor. Yavru gür büyümüyor, sağlıklı büyümüyor. Şimdi yanık yavrudan yani bizim tabirimizde kıra bir yavrudan kuş da olmuyor. Yani sayı olarak kuş var mı var ama zaten yanık büyümüş. Kıra dediğimiz kıradan büyümüş kuşun. İnan öyle yanık büyüyen böyle geçik büyüyen yavrunun damızlığı bile olmaz arkadaşlar. Damızlık kuşta, uçuracağımız kuşta, yavrulukta hastalık görmemiş, sağlıklı büyümüş, sağlıklı nesilden sağlıklı nesil türeteceğiz ki bu da kaliteyi getirsin, istenilen performansı getirsin, hepsinin bütünü başarıyı getirsin. Şimdi biz canım yavruyu alıyorsun, yavru keyifsizleniyor, hastalanıyor, yok o ilacı ver, bu inneyi ver, ne bileyim işte kalbi düzeltirken ciğeri bozuyoruz, ciğeri düzeltirken dalağı bozuyoruz, ondan sonra uçuruyoruz. Vay efendim işte bu yavru niye böyle oldu? İşte Anıya kabahat bul, babaya kabahat bul, onu ayır, bunu. Oysa belki de hayvan tam sağlıklı bir şekilde büyümüş olsaydı her şeyini gösterecekti ama hayvanın bilmiyorsun. Ağzı dili yok ki söylesin. Ne bileyim, böbreğinde sorun var. Biz hala yani o sorun bizim bilmediğim için önemli değil. Atalım uçsun, hoplasın, zıplasın, dönsün. Hasta bir hayvanda onu nasıl yapacak? Yapamıyor. Bu sefer kuşlarımıza kabahat buluyoruz, bahane buluyoruz. Belki şu anda en çok bizim müzdarip olduğumuz konu da bu. Şimdi bizler hep demir yuvalarda, kapalı yerlerde besliyoruz. Şimdi diğer illere bakalım arkadaşlar. Kuşlar aşağı yukarı çoğu teraslarda. Orada da demir yuvaları var ama yani yalıtımıyla, her şeyle, havalandırmasıyla dışarıda çok bu işi profesyonel yapıyorlar. Bir de ben her zaman onu diyorum. Yani artık dışarıda adamlar kuşa kuş gözüyle değil de hani o şeylerde falan yapıyorlar ya böyle dolar işareti falan. Adam kuşa o gözle bakıyor. Çünkü artık her şeyi ticarete dökmüşler. Ticaret olarak o kuşun gözündeki rakamı. Bizde öyle değil. Çoğunluğumuz biz de hobi amaçlı yaptığımız için fazla ilgi alakayı göstermiyoruz. Yani fazla ölürse ölür, kalan sağlar bize yeter misali. Kümeslerimizin de çoğunda doğru düzgün yalıtım yok, şu yok, bu yok. Demir kümeslerde de kuşların da pek sağlığı yerinde olmuyor. Onun için biz biraz daha yuva konusunda da profesyonel olacağız. Uçurmada da profesyonel olacağız. Yani sade kuşun iyiliği yetmiyor. Yani bence %50 kuşsa %50 de burada seyisin katkısı var diyorum. Seyisin etkisi var. Yani iyi bir kuşbaz kuşu vezir de yapar, rezil de yapar. Hayvanı hakkını her şeyle vermedikten sonra bir bakmışsın o kuşa huy belli etmişsin. Bir bakmışsın yoluyla yordamıyla uçurmuşsun. Kuşu da vezir etmişsin. Yani kuşta sade kuş kadar seyisin dönemi var. Eğer öyle olsaydı zaten hep iyi atlara, iyi jokerler binmezdi. Madem birinci geliyorsa at hep gelirdi. Öyle bir dünya yok. Dikkat edin, hep iyi atlara, iyi jokerler biner ki seyis farkı çıksın hem de dereceye girsin diye. Aynen onu diyorum. Yani artık şeylerimizi Yavaş yavaş da herhalde bu ailemizi YouTube kanalından oluşturacağız inşallah. Daha tam şeyleri de bilemiyoruz arkadaşlar. Yazıyı da okuyamıyoruz. Şeyler de yapamıyoruz. Daha YouTube'umuzda yeni yeni harekete, faaliyete geçiriyoruz. Buradan işte nasıl dostları şeye alırız, canlı yayın alırız. O incelikleri, o detayları da öğrenirsek bundan sonra sürekli YouTube kanalında buluşacağız. Dost ziyaretlerimiz de buradan olacak. Artık şu şey bitti, yavaş yavaş açılacağız. Hemen hemen her gün bir iki arkadaşı ziyaret edip onların fikirlerini, uçan kuşu varsa onu paylaşacağız. Muhabbetlerimizde özellikle gurbette olan, yani ben her zaman onu diyorum, ben gurbetteyken ne bileyim işte Sivas'ın bir ağacını bile görsem sanki bana bir yani işte artık arkadaşlar da yazıyor. Evet, yani mümkün olduğu kadar bol bol yayınları artık sıklaştıracağız. Dediğim gibi yani ben gurbetteyken ne bileyim işte malum bizim Sivas'ımızda şey gibi değil, kavak ağaçları, inan kavak ağaçlarını veyahut da işte Sivas'a girerken işte Sivas rakım 1400'ler işte nüfus şu bu, o yazıyı bile böyle şeyde gördüğümde ayrı bir haz alıyordum. İnşallah o hazları gurbetteki bütün dostlara vereceğiz. İşte Sivas'ı bilen veyahut ilçelere gittiğimizde o ilçeden olan arkadaşlar, merkezde olan arkadaşlar aynı işte Karşıyaka'sından, ne bileyim Mereküm'ünden, Tuzlu Gölü'nden artık kılavuzundan her tarafına gideceğiz. Kendiler burada olmasa da o özlemlerini bizler gidermeye çalışacağız. İnşallah iyi kuşlar seyredip daha da güzel muhabbetler yapacağız. Olacak artık bir şeyler yapalım. Dostlarla biraz daha sık buluşalım diyoruz. Bunları derken de bu yayınımızda şimdilik burada kapatalım. Bir sonraki Dost Meclisi'nde de görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı geceler. Ben dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bu derneğimiz var olduğu müddetçe bütün dernekteki yönetim kurulu arkadaşımızlarla, üyelerimizlerle filan biz Sivas kuşuna hizmet edeceğiz. O konuda da içiniz rahat olsun. Hepinize sonsuz selamlar. Hayırlı akşamlar.